Crypto Vadi YouTube kanalından herkese kucak dolusu selamlar arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi yine bir inceleme videosuyla da sizlerleyiz. Bugün inceleyeceğimiz projemizde de KiloEx. Bu videoda herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi ve yönlendirme bulunmadığını belirteyim. Dilerseniz vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. KiloEx'in ana sayfasına geldiğimizde bu şekilde bir ekranla karşılaşmaktayız. İncelememize başlamadan öncesinde birazcık KiloEx hakkında konuşmak istiyorum sizlerle. KiloEx içerisinde yarışmaları, airdropları, kaldıraçlı işlemi de barındıran, köprü görevi de gören bir borsa uygulaması arkadaşlar. Ben bu özellikleri zaten başka borsalarda da kullanıyorum diyen arkadaşlar için KiloEx'in diğer borsalardan ayrıştıran özelliği merkeziyetsiz olması arkadaşlar. Ticaret yapmak istediğimizde ana sayfaya geldikten sonrasında şimdi ticaret yapın kısmına tıklayarak cüzdanınızı bağladıktan sonra işlem yapmamız gerçekten basit bir şekilde olabiliyor arkadaşlar. Cüzdanımda bir BNB ağı oluşturduktan sonrasında bağladığımı görebiliyorsunuz sizler de sağ üstten arkadaşlar. Cüzdanımızı bağladıktan sonra bize verdiği adresi kopyalayarak cüzdanımızdan BNB ağı üzerinden düşük bir fee ile BNB veya USDT gönderimi yapabiliyoruz arkadaşlar. Bakiye gönderimi tamamlandıktan sonrasında da sol kısımda bulunan paritelerden işlem yapmak istediğinizi seçerek long veya short açabilirsiniz arkadaşlar. Bu kısımdan da kaldıraç miktarını belirleyebiliyorsunuz. Piyasa sınır belirleyerek veya koşullu olarak da işlem yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Vadeli işlemlerde yüksek kazanç ihtimali olduğu gibi yüksek kayıp riskleri içerdiğinde unutmayalım arkadaşlar. Bu videoda herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi ve yönlendirme olmadığını da belirteyim. Sol üst bölümde bulunan airdrop kısmına gelerek arkadaşlar burada verilmiş olan görevleri yaptıktan sonrasında puanlar kazanabiliyoruz. Bu puanlar karşılığında da airdrop kazanabiliyoruz. Şöyle bir görevlere bakalım. Etkinlik puanları demiş, ard arda 7 gün boyunca işlem yapın ve 28 puan kazanın demiş arkadaşlar. Bu zaten basit bir bölüm. Ticaret puanları her 1000 dolarlık işlem için 35 puan kazandırabiliyormuş. Her gün 2000 dolar yatırım yaparak 25 puan kazandırıyormuş. Ve arkadaşlar davet ettiğiniz kişiler üzerinden de uygulanan puanların %15 ve 22,5'una kadarını alabiliyormuşuz. Görevleri tamamladıktan sonra elde ettiğimiz puanlarla airdrop kazanma şansımız da bulunuyor. Etkinlikler kısmına geldiğimizde de şu anda olan 3 tane etkinliği görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Şu anda daha zamanı gelmedi ama katılabileceğiniz etkinlikler. Ve arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bu etkinlikte 300.000 USDT ödül olduğunu söylemiş ve artı olarak airdrop puanları vermiş. Airdrop puanlarıyla da airdrop kazanma şansınız olduğunu tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Bu etkinlikte de 1000 mantalık bir ödül varmış. Bu etkinlikte arkadaşlar 1000 U'luk bir ödül varmış. 3 etkinlikte de airdrop puanları kazanabiliyorsunuz.
Ve arkadaşlar geçmişte de 13 tane bu şekilde etkinlik yapılmış görmüş olduğunuz gibi. KiloEx'in şu anda da 2 tane ticaret yarışması var arkadaşlar. Katılmak isteyenler için bir OQBNB ticaret yarışması var. Bir de Manta ticaret yarışması var. Burada da görmüş olduğunuz gibi liderlik tablosunu şu anda görüntüleyebiliyoruz. Buralardan da katılma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. KiloEx kasaya da USDT yatırdığınızda arkadaşlar yıllık olarak beklettiğinizde kendi yıllık getirisinin %30'unu sizlerle paylaşıyor. Elinizde bulunan USDT miktarı kadar tabii ki de. Referans programından faydalanmak isteyen arkadaşlar için referans programında bulunuyor arkadaşlar. %10 komisyon geri ödemesi var ve arkadaşlarınızın alacağı %5 ücret geri ödemesi bulunmakta. KiloEx, BNB Chain, Secure3 gibi büyük ortaklar tarafından da destekleniyor arkadaşlar. Binance Labs de Twitter hesabında arkadaşlar attığı tweette 4 tane projeden bahsetmiş ve bunlardan bir tanesi KiloEx. Secure3 ve Ancilia tarafından da arkadaşlar güvenlik denetimlerinden defalarca kez denetimden geçmiş. Özelliklerine de baktığımız zaman daha düşük tavsiye riski varmış. Mevcut en yüksek kaldıraç şu anda buradaymış. En geniş işlem çiftleri varmış. Korunma araçları varmış. Merkezi olmayan yönlendirme bulunuyormuş ve merkezi kopya ticaretini barındırıyormuş arkadaşlar. Roadmap'ine de baktığımız zaman 2023'ün Mart ayında alfa versiyonunu serbest bırakarak başlamışlar arkadaşlar. Şu anda 2024'ün birinci çeyreğindeyiz ve hala çalışmalar devam ediyor gördüğünüz gibi. Üçüncü çeyreğe kadar da arkadaşlar planları varmış. Sizler de KiloEx'in Twitter hesabını takip edip gelişmelerden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar platformla alakalı. Ayrıca arkadaşlar Telegram'da da KiloEx mevcut. Gördüğünüz gibi gruba katılıp sorularınızı yöneltebilirsiniz ve haberdar olabilirsiniz gelişmelerden arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu bu kısma kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoda herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi ve yönlendirme bulunmadığını tekrardan belirtmiş olayım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.